Evet arkadaşlar, bugün eşimle Ikea'ya geldik. Fiyatını yapalım bakalım, size de göstereyim. Evet, iki kişilik koltuk ne kadar? 3600. Bej renginde çok güzel. Siyah renginde 5500. Sarı deri 13.000. Yumuşacık ama deri olmasına rağmen yumuşacık. Böyle L bir koltuk var. 6000. Evet, şu kırmızı koltuk çok güzel. 1100. Bu da gri 3 kişilik koltuk 3900. Şöyle rengi de var. Şöyle puflar. Evet, bunlara bayılıyorum. Bunlar çok güzel. Evet, yine bir oturma odası. Büfe. Hasır lambalar. Koyu gri bir koltuk. 800 lira. 7979 lira. Çok güzel. Ikea'nın meşhur koltukları. Böyle bir L koltuğumuz var. Çok güzel ama geniş. Böyle bir pufu var. Çalışma masaları var. Fiyat bu. Fiyat bu. Evet. Bunlar çok güzel. Evet. Çalışma masası için raflar. Böyle göstereyim. 200 liraya. Şunlar var. Evet. Bundan eşim istiyordu. Bundan istiyorduk. 700 liraya. Bir de siyahı var. 680 diyelim. Bir de böylesi var. Uzunlar 880 lira. Böylesi var. Beyaz. Evet. istediğimiz tam olarak buydu. Bir de şu. Ya da siyahını beğendi eşim ama ben beyazını beğendim. Evet.
Şöyle çalışma masası ürünleri göstereyim. Bunlar var arkadaşlar. Şöyle bisküviler var bildiğiniz gibi. Şöyle koyalım. 12 liraya bunlar. Arkadaşlar Dinera tabaklarını göstereyim size. Boy boy ölçüleri var. Koyu gri renginde 19-12 liradan başlıyor. Şöyle 19 liraya kadar geliyor. Bildiğiniz bu kaşıklıklar yine Ikea'nın. Bunlar ne kadar göremedim. 19-20 lira herhalde. Evet. 20 lira bunlar da. Tavalar 60 lira ikili. Burada şu tavaya bakalım bir.
Değerli müşterilerimiz, IKEA lezzetleri restoran ve çıkış ürünlerimizde genel servisiyle hizmetinizdedir.
IKEA tavaları da güzel diyorlar. Evet arkadaşlar, bunlar da boy boy üçlü sosluk tencereler. 74 lira, 75 diyelim. Şunlar var, 50 lira olmuş. Bildiğiniz bu. Üçlü mü dörtlü mü tencereler var. Şu fiyatlarda göstereyim size. Siyah kapaklı tava var. Evet, 200 liraya. Tencereler çok güzel. Evet, buna bayıldım. 200 liraymış. Çok güzel. Bir de böyle lacivert var. Evet, sosluk ve tavası. Çok güzel renkleri var. Bir de tenceresi var. Evet, bir de böyle demir olanlar var. Şunlar da 21 liraya. Daha küçüğü bunlar. Evet, tavalara buradan bakalım. Bir tava alacağım kendime muhtemelen. Tava bakıyorum çünkü bütün yazı misafirler falan var derken bütün yazı tavalarım <laughs> mahvoldu ki tavamı atacağım. İkisini attıydım. Yaz dönemi 3 ayda 2 tava kullandım ve onları atacağım. Ve kendime bir tava bakayım. Wok tavalar var. Evet, wok tavalar da çok güzel. Bir tane de wok tava alacağım ama ileride. Arkadaşlar, bundan hemen hemen her evde var. İyi diyorlar buna. Baharatlıklar dörtlü. Çok güzel.
Değirmen var. Baharat öğütücü. 40 liraya. 10 liraya tanesi bunların. Bir de böylesi var. Çok güzel bu da. Bu da 10 liraya. Bunu gösterdim. Şu çok güzel viski bardağı, su bardağı gibi kullanılır. Kavanozlar var böyle. 200 liraya. Limonatalık karaf var. 130 liraya. Karaflar var. 130 liraya bu. Bunu çok beğendim. Bir de böyle sadesi var. Bu da 130 liraya. Şunlar 160 liraya. Açacaklar var. Böyle kokteyllik, tatlı sunumluk da yapabilirsiniz. Kadehler var. Kadehler, kadehler. Bu da tatlı sunumluk. Magnolia falan yaparken kullanılır. Evet, şu kadeh çok güzel. Şaraplık 22 lira, 22 liraya arkadaşlar. Bir de böyle geniş olanı var. Aynı fiyatlar bunlar. Evet, şaraplık. Şarap kadehi çok güzel. Şarap kadehi süper. Bir de böyle sade olanlar var. 160 liraya bunlar. Bir de böyle şarap koymak için 130 liraya ahşaptan kırlentler 35 liraya, sadeleri 27 liraya, 50 liraya var. Böyle rengarenk kırlentler var. Gördüğünüz gibi yastıklar, kırlentler çok güzeller. 170 liradan, 100 liradan başlıyor. 52 liraya var. 94 liraya var. Kılıfları da rengarenk. Bir sürü rengi var. Kılıfları da 25 lira, 55 lira, 32 lira. Bu renk çok güzel. 23 liraya var. Evet arkadaşlar, İsveç restoranına geldik. Dana biftekten İsveç köftesi. Tatlılarım da hiç eksik olmasın. Cheesecake aldım. Frambuazlı ve limonlu, somonlu salata aldık böyle. Afiyet olsun bize. Evet, bunu çok beğendim. 1100 liraya beşli. Şöylesi var. Şöylesi var. Bu var. Ikea'nın bunlar da meşhur şifoniyerleri. Şöyle var. Prenses <laughs> aynalısı 1470 liraya.
Çok güzeller. Bir de böyle var aynalı dolap. Aynası 500, masası 1650. Bir de 800 liraya şöyle oturma masası var. Böyle var arkadaşlar. Göstereyim. Şu dolaplar, çekmeceliler çok güzel. Çok kullanışlı hem de. Ahşap, beyaz. Şöyle var. Bir de şu büyük var. Bir de böyle var. Altı çekmeceli 900 liraya aynalı. Arkadaşlar IKEA gez gez bitmiyor. Böyle aynalar var. Böyle komple göstereyim size. Farklı farklı fiyatlara 350, 450, 250, 280 farklı farklı fiyatlaradır aynalar. Çok güzel. Böyle yataklar var. 1500'e. Bu çok güzel. Evet, bu da sade bir yatak. Evet arkadaşlar. Yatak başı dolapları farklı farklı fiyatlarda çok güzeller. Yatak çok hoşuma gitti. Demir 2150 liraya çok güzel. Sade. Böyle altını da altı açık. Süpürüp silmek için daha rahat. Bu hoşuma gitti. Böyle düzenleyiciler var. Hasır avizeler var. Bunlar tek kişilikler. 770 liraya. Evet, aradığımı buldum bence. Bu ayna. Ikea'nın meşhur aynası. Bu aynayı çok seviyorum. Almayı da düşünüyoruz eşimle. Eşim de çok beğendi çünkü. Evet arkadaşlar, büfeler, kitaplıklar bölümüne geldim. Böyle göstereyim size. Şöyle var. Demir camla beraber 2000. Bu camlının da fiyatı 2700. Bunun da fiyatı 1800. Evet, 3 bölmesi var. Bayağı büyük ama. 1400'e var. Şu da var 1400'e. Bu uygun fiyatlı. Evet, beyaz böyle bölmeleri var. Bayağı bir büyük. Bir de böyle siyah var. Gri var. Koyu lacivert var. Grimsi gibi bir renk. Bu da güzel. Bunun rengini çok beğendim. 1100 liraya.
Bir de böyle var. 2400 liraya. 2700 liraya. 2500 liraya. Beyazı ahşap renginde. Bir de böyle bir yemek masası. Buna bayıldım. Bu çok güzel. Fiyatı 1700 liraya. Masanın da fiyatı 2500 liraya. Evet arkadaşlar, benim söylediğim gardırop bu. Pax diye geçiyor. 5885 liraya. İçindekiler düzenleyicileri farklı. Onları ayrı ayrı alıyorsunuz. Tam istediğim bu ama şu tutacak yerlerini değiştireceğim. Böyle altınlı yapmışlar ama ben değiştiririm. Daha böyle spor bir tutacaklar koyabilirim. Evet, yukarılarda gördüğünüz gibi hurçlar var. Oraya koyuyorsunuz kışlıklarınızı falan, askılıkları. Tam benim istediğim, bizim baktığımız eşimle internetten buydu. Bunu mutlaka eşim bana alacak. Evet arkadaşlar, bir de böyle göstereyim size. 1500'e böyle camlı var. Küçüğü 800 lira. Dörtgeni 500 lira. İkilisi var. 900 liraya böyle büyük var. Farklı farklı fiyatlara böyle sehpaları göstereyim size. Bu çok hoşuma gitti. 200 lira. Dörtgen, yerden biraz daha alçak. Bunlar var. Böyle sepetliler var. Böyle ahşap demirle beraber var. 500, 400, 430 farklı farklı fiyatlar var. Demir var. 350, 200, oval var. 1300 arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle 300 liraya var. Biraz büyüğü televizyon üniteleri bunlar. Beyazı var. Böyle ahşap siyahla bu daha güzel. Masif ahşap diye geçiyor. 1999 liraya kırmızısı var. 1099 şöyle beyazı var. Cam çekmeceleri var. 3 tane bayağı bir geniş çekmeceleri var. 1050 lira. Bir de böyle siyahı var arkadaşlar. Şu da çok hoşuma gitti. Böyle sepetli.